Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Pek aziz ve kıymetli Camia T V izleyicileri, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah Celle Celaluhu Hazretleri bugün bizleri yirmi sekizinci cüzle buluşturuyor. Buradan seçtiğimiz değişik surelerden ayeti kerimelerle ve hadis-i şeriflerle inşallah e, bugünkü dersimizi ifa etmeye çalışacağız. Rabbim Celle Celaluhu tesirin nefislerimizde halk eylesin deyip hemen vakit kaybetmeden başlıyoruz. Akşam namazlarını kıldıktan sonra hepimizin okuduğu ayeti kerime, Allah Celle Celaluhu Hazretleri burada La yestevi ashabun nari ve ashabul cenneh ashabul cenneti humul faizun buyuruyor. Cehennem ehliyle cennet ehli bir olmaz. Cennet ehli isteklerine erişenlerdir. Rabbim cümlemizi onlardan eylesin. İkisi müstevi değillerdir, eşit değillerdir. لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Eğer biz bu Kur'an-ı Kerim'i dağa indirseydik, muhakkak ki onu Allah korkusundan baş eğerek parça parça olmuş halde görürdün. Bu misalleri insanlara düşünsünler diye veriyoruz. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde Allah Celle Celaluhu misaller veriyor. İndirdiğimiz Kur'an-ı Kerim'i dağlara indirseydik paramparça olduğunu görürdün diyor. Kur'an-ı Kerim'i insanoğlu yüklenmiştir. Allah Celle Celaluhu diyor ki e, müthiş bir yükü var üzerinde, dağların kaldıramayacağı bir yükü var ama insanoğlu o kadar çok sağlamdır ki kıymetli müminler, bütün bunları kaldıracak özelliktedir. Bir hadisi şerifte Allah Celle Celaluhu ile melekler arasında geçen bir sohbette melekler soruyor, Allah Celle Celaluhu cevap veriyor. Ya Rabbi işte neleri güçlü yarattın şeklinde peş peşe sorular geliyor. Yeryüzünde arazi yaratıldığında dağlar yoktu. Allah diyor ki yarattıklarımın en güçlüleri dağlardır.
Peki dağlardan güçlü bir şey var mıdır diyor. Allah Celle Celaluhu diyor ki demir. Dünkü anlattığımız surede, Hadid suresinde Allah demir o dağlardan daha güçlüdür diyor. Onlardan daha güçlü bir şey yarattın mı diyor. Ateş yarattım diyor. Ateşten güçlü bir şey yarattın mı ya Rabbi diyor. Diyor ki suyu yarattım. Sudan güçlü bir şey yarattın mı diye sorunca diyor ki rüzgarı yarattım. Peki rüzgardan güçlü bir şey yarattın mı diye sorunca Allah Celle Celaluhu diyor ki insanı yarattım. Değerli müminler, insan yük yüklenme ve kaldırma açısından bu saydıklarımızın hepsinden daha güçlü, hepsine hükmedecek özellik ve kabiliyette yaratılmıştır. Dolayısıyla dağların paramparça olduğu o yükler karşısında insanoğlu sarsılmaz dağlar gibi diye anlattığımız o imanı ile dağlardan, demirden, ateşten, sudan, rüzgardan daha güçlü bir varlık olarak karşımızda duruyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemize iman ile, sarsılmaz bir iman ile e, ibadetlerimizi yerine getirmeyi nasip eylesin. Rabbim Celle Celaluhu diyor ki biz لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا, huşu içinde baş eğerek, Allah korkusundan baş eğerek paramparça olmuş halde bulurdun diyor. Allah dağ içinde huşu kelimesini korkuyor, kuruyor burada. Huşu Allah korkusu demek. Allah'ın emirlerine muhalefet etme konusu. Huvallahu lezî lâ ilâhe illâ hu. Alimul gaybi ve'ş-şehâde. Huve'r-rahmanur-rahim. O öyle Allah'tır ki ondan başka tanrı yoktur. Görülmeyeni de görüleni de bilir. O esirgeyendir, bağışlayandır. Alimul gayb, görülmeyenlerin hepsini bilir. Ve şehade, görülenlerin de hepsini bilir. Şehadet, şahit de bu kökten geliyor. Bir olayı gören kimse. Şehade, açıktan yaptığımız herkesin gördüğü fiiller. Gayb, gözükmeyen fiillerden bahsediyoruz. Anlatırlar, hocanın birisi on tane öğrencisini toplamış, hepsine birer tavuk vermiş. Demiş ki bunu hiç kimsenin görmediği yerde kesin getirin. Öğrenciler gitmişler, yarım saat sonra hepsi tavukları kesmiş gelmiş ama birisi tavuğu canlı bir şekilde geri getirmiş.
Hocası sorunca oğlum sen niye kesmedin bu tavuğu diye. Demiş ki nereye gittiysem Allah beni görüyordu. Oysa hocam sen dedin ki hiç kimsenin görmediği bir yerde. Allah'ın görmediği hiçbir şey yoktur kıymetli müminler. Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretleri her yerde hazır ve nazırdır. Ondan başka ilah yoktur. Huve'r-Rahmanur-Rahim. O Allah Rahman ve Rahim'dir. Kafire de mümine de rahmetiyle muamele eder. Kafire Rahman sıfatıyla muamele eder. Havasını, suyunu, yiyeceğini, içeceğini, her şeyini verir. Ama Rahim sıfatıyla sadece müminlere merhamet eder. Rabbim Celle Celaluhu o merhamete mazhar olanlardan bizleri eylesin inşallah. Huvallahu lezî la ilahe illahu. O Allah'tan başka ilah yoktur. O mülkün sahibidir. Huvel melik. O mülkün sahibidir. El-Kuddüs bütün eksikliklerden münezzehtir. Hani Türkçedeki mukaddes kelimesi var. Yani bizim için çok önemli bir yeri var dediğimiz şey Allah için Kuddüs sıfatında bütün eksikliklerden münezzeh olandır. Esselam, selamet ve barışın sahibidir. El-mu'minu, emniyet verendir. İmanla emniyet aynı kökten geliyor değerli kardeşlerim. Türkçedeki Emine ismi, Emene, emin, mümin baktığımız zaman hepsinin kökü emin kökü, emniyet teşkilatı diyoruz. Emniyet teşkilatı nedir? Kendimizi emniyette hissedeceğimiz bir teşkilat. Bizi hırsızlardan, arsızlardan, yolsuzlardan korur diye ümit ettiğimiz bir teşkilat. İman teşkilatı ise bizi küfürden, şirkten, münafıklıktan, facirlikten, fusukluktan, her türlü yanlıştan koruyan yapının adına iman diyoruz. Allah'ın isimlerinden birisi de nedir? El-mü'minu, emniyete kavuşturandır. El-müheymin, gözetip koruyandır. El-aziz, üstün olandır. El-cebbar, her şeyi yapmaya gücü yetendir. El-mütekebbir, Allah en büyüktür, en çok büyüklenen, büyüklükte eşi olmayan Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu bize bu ayeti kerimede kendini anlatıyor. Diyor ki mülkün sahibi benim, hiçbir eksikliğim yok. Selamet bende, emniyet bende. Her şeye hakim olan benim, izzet benim. Her şeye gücü yeten benim. Büyüklükte benimle baş edecek hiç kimse yoktur. Subhanallahi amma yüşrikun.
Allah müşriklerin ortak koştukları her şeyden münezzehtir. Bunları her akşam akşam namazından sonra okuduğumuz bu ayeti kerimelerde tekrar tekrar Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretlerine diyoruz ki Ya Rabbi sen bu kainatın sahibisin. Huvallahul halikul bari'ul musavvir. O yaratan, var eden, şekil veren Allah'tır. O Allah yaratan, var eden, şekil veren Allah'tır. Lehul esmaul husna. O Allah'ın güzel isimleri vardır. Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ard. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih eder. Ağaçlar, kuşlar, karıncalar, denizdeki balıklar, gökyüzünde bilmediğimiz varlıklar, dereler, tepeler hepsi Allah'ı tesbih ederler. Biz insanoğluna da düşen Cenab-ı Hakk'ı bol bol tesbih etmektir. Daha önceki derslerde Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın bir hadisini anlatmıştık. Kelimetani hafifetani alel lisan, thakiletani fil mizan. Söyle, dilde söylemesi çok kolay, mizanda çok ağır iki tane kelime var. Allah onları çok sever. Birisi Subhanallahi ve bihamdihi, öteki Subhanallahil azim. Bu tesbihi asla dilimizden düşürmeyelim. Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam bunları adeta bizim için anladığımız dilden tartarak diyor ki bunların gücünde, ağırlığında başka bir şey bulamazsınız. Onun için tesbih olarak Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim tesbihatını dilinizden, dilimizden düşürmeyelim. Ve huvel azizul hakim. O Allah galiptir ve hikmet sahibidir. Değerli müminler, Rabbimiz Celle Celaluhu burada e, Haşir suresi yirmi ve daha sonraki ayeti kerimelerde bize cennet ehli ile cehennem ehlinin bir olmadığından bahsediyor. Âmennâ ve saddakna diyoruz biz bunlara. Şimdi yine yirmi sekizinci cüzden bugünlerde okumadan geçmeyeceğimiz, kendimizi biraz Cuma gazisi gibi görüyoruz. Cuma mağduru gibi görüyoruz. Cuma suresinde Allah Celle Celaluhu dokuz numaralı ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. İzâ nudiye lissalati min yevmil cum'a. Cuma günü namaza çağrıldığında fes'av ile zikrillah. Allah'ın zikrine, yani Cuma'ya koşarak gidin. Sahi gayret gösterin. Fes'av. Ve zerul bey'. Alışverişi bir kenara bırakın. Zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Bu sizin için daha hayırlıdır şayet bilenlerden iseniz. Değerli müminler, cumaları bu yaşa kadar geldik, hiç böyle ara vermemiştik. Gerçekten camiye hasret kaldık.
Minbere, mihraba, kürsüye, cemaate, müezzine, ezana, iç ezana, o yapılan tesbihlere, dualara gerçekten hasret kaldık. Ya Rabbi bir daha bize böyle günler gösterme, bizi cumasız bırakma. Allah Celle Celaluhu Hazretlerinin emridir. Her şeyi bırak, cumaya koş diyor. Burada Rabbim Celle Celaluhu diyor ki وَذَرُوا الْبَيْعَ, alışverişi bırak, cumaya koş. فَاسْعَوْ اِلَى ذِكْرِ اللّٰهِ. Oraya koşarak gideceğimiz ibadete yerimizde oturup bekliyoruz. Nedir? Camiler kapalı, cumalar yok. Efendim izin verilmiyor. Rabbim Celle Celaluhu böyle günler göstermesin. Ve izâ kudiyetis salatu fenteşirû fil ard. Namaz bitti mi yeryüzüne dağılın. Vebtagû min fadlillah. Allah'ın faziletinden neler isteyecekseniz onları isteyin. Vezkurullâhe kesîren leallekum tuflihûn. Allah'ı çokça zikredin. Umulur ki felaha ulaşanlardan olursun. Değerli müminler, bir sonraki ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu cuma vakti olduğu halde mazeret uyduranlardan bahsediyor. Diyor ki وَاِذَا رَأَوْا تِجَارَةً اَوْ لَهْوًا انْفَضُّوا اِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا. Onlar bir ticaret veya bir eğlence gördüğünde hep beraber oraya akar giderler ve seni ayaküstü bırakırlar. قُلْ مَا عِنْدَ اللّٰهِ خَيْرٌ مِنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ. Allah katında olan her şey eğlenceden ve ticaretten çok daha hayırlıdır. Çok daha hayırlıdır. Arapçadaki hayır kelimesi aynı zamanda mala da kullanılır. Arapçadaki hayır kelimesi aynı zamanda mal anlamına da gelir. Allah Celle Celaluhu diyor ki مَا عِنْدَ اللّٰهِ hayrun. Mal olarak değeri, zekat olarak değeri, sevap olarak değeri senin yaptığın ticaretten, eğlencenden çok çok daha üstündür. Bunun farkında olun. Vallahu hayr, vallahu hayrur razikin. Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Rızık endişesine düşüp de asla ve asla cumanı bir tarafta bırakma. Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretleri cümlemize cuma namazlarımızı kılmayı nasip eylesin. Nur suresinde Allah Celle Celaluhu o müminleri anlatırken diyor ki Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Onlar öyle insanlardır ki ne ticaret ne alışveriş onları Allah'ın zikrinden geri koymaz. Bu müminlerden olmayı Rabbim Celle Celaluhu her birimize nasip eylesin. Cuma ile alakalı Efendimiz buyuruyor ki hayru yevmin tala'at aleyhi şems yevmul cuma. Üzerine güneşin doğduğu en hayırlı gün cumadır.
Güneşin üzerine doğduğu en hayırlı gün Cuma'dır. Fihi hulika Adem ve fihi udkhilel cenne ve fihi uhrice minha. O gün yaratıldı, o gün cennete kondu, o gün cennetten çıkarıldı. Cuma günü yaratılmış bir babanın çocukları olarak Cuma namazı ne kadar önemli. Cuma'ya giden Hazreti Adem'in yaratılışı gibi hayat bulur. Cuma'ya giden Hazreti Adem gibi cennete girer. Hata işleyen kimse de maazallah o cennetten çıkarılır. Rabbim Celle Celaluhu bizi Cuma ehli kimselerden eylesin inşallah. Kıymetli hazırun, kıymetli Camia T V izleyicileri. Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretleri bizlere Cuma namazlarımıza hiç ara vermeden devamlı o namazı kılmayı nasip eylesin. Cuma ile alakalı da diyor ki اِذَا قُلْتَ لِصَاحِبِكَ يَوْمَ الْجُمُعَ أَنْصِتْ وَالْاِمَامُ يَخْطُبْ فَقَدْ لَغَوْتَ. Cuma günü imam hutbe okurken eğer arkadaşına sus dersen şayet o günün sevabını uçurdun. Cuma namazının hutbesi de namazı gibidir. Buradan bizi dinleyen herkese söylüyoruz. İmam hutbe okuyor, konuşuyor. Ya işte geçen hafta da bunları anlattı. Ne anlatırsa anlatsın imam. Her hafta aynı şeyleri de anlatsa imamın konuşması esnasında bize düşen nedir? Susmaktır. Değerli kardeşlerim, her mümin susarak imamı dinleyecek. Rabbim Celle Celaluhu imamların anlattığı cuma günü o güzellikleri dinlemeyi her birimize nasip ve müyesser eylesin. Namazlarımızı asla ve asla geçirmeden kılacağız. Çünkü Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. O müminler felaha eriştiler ki onlar namazlarında huşu sahibidirler. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bir hadisi şerifinde namazla alakalı diyor ki Leyse kullu musallin yusalli. Her namaz kılan namaz kılmıyor. İnnemâ etekabbelu's salate mimmen tavâda'a li azameti ve keffe şehevâtihi an maharimi ve lem yusirra ala ma'siyeti ve at'amel câi' ve kesel uryan ve rahimel musab ve âvel garib kullu zâlike li. Ne dedi burada? Allah Celle Celaluhu diyor ki ben namazı ancak benim azametim karşısında tevazu gösterenlerden kabul ederim. Haramlardan elini geri çekenlerden, şehvetini durdurup asla burada haram vardır diyen gitmeyenlerden kabul ederim. Masiyette ısrar etmeyenlerden kabul ederim. Değerli kardeşlerim, haramlar haramdır. Mekruh dediğiniz şeyler yapıla yapıla onlar da haramlaşırlar. O küçük günahlar dediğiniz şeyleri sahabiler küçükle büyük arasında ayrım yapmazlardı.
Küçük günah dediğiniz şey, elinizin bir noktasını devamlı kaşırsanız şayet orasının bir müddet sonra kanadığını görürsünüz. Neden? Devamlı kaşımaktan. Eskiler öyle söylüyor. Suyun gücünden değil, devamlı aynıya nokt- aynı noktaya damlamasından dolayı o su damlaların mermeri nasıl oyduğunu görürsünüz. Mekruhu anlatırken de o basite alınan günahlar, hafife alınan günahlar mermere damlayan o su taneleri gibidir. İlk yapıldığında hiçbir kadri kıymeti harbiyesi yoktur. Ama devamlı aynı hata devam ederse şayet mermeri delen o su damlacıkları, o senin yaptığın mekruhlar, bil ki sende de o taştaki izin aynısını bırakacaktır, Allah korusun. Açları doyuracak, çıplakları giydirecek, hastalık sahibine rahmet edecek, garibi sığındıracak. Ya Müslüman dediğin adam cömert bir adamdır. İtici değildir, kovucu değildir. Efendim başka kapıya demez. Ne imkanı varsa onu takdir eder ve verir. Allah Celle Celaluhu diyor ki bütün bunlar kullu zâlike li. Bütün işin püf noktası burada yatıyor. Garibe yatacak bir yer verdin, elbise verdin, giyecek verdin. Adama istediğin kadar acı ama yaptığın bu işi Allah rızası için yap. Rabbim Celle Celaluhu cümlemize bu şekilde e, namaz kılmayı, namazlara devam etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bugünkü e, son okuyacağımız ayeti kerime e, Ler Tahrim suresinden Allah Celle Celaluhu burada buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ku enfusakum ve ehlikum naran وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اُعِدَّتْ وَالْحِجَارَةُ وَالْحِجَارَةُ عَلَيْهَا مَلَائِكَةٌ غِلَاظٌ شِدَادٌ لَا يَعْصُونَ اللّٰهَ مَا أَمَرَهُمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ. Ey iman edenler! Kendi nefsinizi koruyun. Ailelerinizi de koruyun. Öyle bir ateşten koruyun ki o ateşin yaktığı şey odun değil taş. Odun değil taş. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ. Taşlarla insanların bir arada yandığı ateşin şerrinden koruyun. Orada elleri sopalı, şiddetli melekler var. Melek dendiği zaman hani melek gibi insan diyoruz değerli kardeşlerim. Buradaki cehennemdeki görevli bu meleklerin özelliği kabalıkları.
Ellerindeki sopaları, yaptıkları vazifeye hakkını vermeleri şiddetli bir melekten bahsediyor. Melaiketun gilazun şidadun. Hem katı hem kaba hem de şiddet uygulayan, yani oradan kaçma imkanı asla yoktur. La yasûnallâhe mâ emarahum. Allah'ın onlara emrettiği işe asla isyan etmezler. Ve yef'alûne mâ yu'merûn. Emredildikleri işleri de yerine getirirler. Değerli kardeşlerim, aile reisleri olarak bu ekranlar karşısında bizi dinleyenlere diyorum ki, çocuklarınıza dininizi öğretin. Asla ve asla sorumsuz davranmayın. O hadisi şerifte anlatılan kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetih. Onu asla unutmayın. Sorumlu olduğunuz ailenize oğlum namazını kıl, kızım namazını kıl, kocası karısına sevgili eşim namazını kıl, o beyine beyim ne olur namazını kıl desin. Biz görüyoruz hocalar olarak. Kadın geliyor kocasını şikayet ediyor. Diyor ki hocam namaz kılmıyor ne yapayım? Veya karısını şikayet ediyor. Hocam bunun pişirdiğini yiyeyim mi yemeyeyim mi diye. Değerli kardeşlerim, niye ailenizi parçalamaya çalışıyorsunuz? Yapmayın böyle. Namazlarınızı doğru kılın. Yarın namaz kılanlar cennete, kılmayanlar cehenneme gittiğinde bu dünyada yapılan işin faturası ağır olacak. Rabbim Celle Celaluhu diyor ki bu sorumluluğunuzu yerine getirin. Çocuklarınızı camiye, caminin kindergarten'ına götürün, Kur'an kursuna götürün, gençliğine götürün, caminin idaresinde götürün ve sonunda Ukba teşkilatıyla ahirete gönderin. Ama hayatımızın başlangıcından bitişine kadar her tarafında cami, İslam, Müslümanlar ve Kur'an, sünnet olsun inşallah. Çok kıymetli kardeşlerim. Rabbim Celle Celaluhu diyor ki ku enfusekum, kendini koru, çocukları da koru. Bir başka ayeti kerimede diyor ki ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tefalun. Yapmadığınızı niye söylüyorsunuz? Baba namaz kılmıyorsa çocuğuna nasıl namaz kıl diyecek. Anne namaz kılmıyorsa kızına nasıl namaz kıl diyecek. Ey anneler, ey kızlar, ey babalar, ey oğullar, ey çocuklar, ey aileler, hepinize söylüyorum, bir bütün olarak namazlarınızı kılın. Kendinizi yakıtı taşlar ve insanlardan oluşan o cehennem ateşinden koruyun inşallah. İnanmayanlarla alakalı ya eyyühellezine keferu la ta'tezirul yevm. Ey kafirler, ey inanmayanlar, bugün artık özür dilemenize gerek yok. İnnemâ tüzzevne mâ kuntum ta'melûn. Bugün dünyadayken neler yaptınız ettinizse şayet onun karşılığını alacaksınız.
Bugün özür dilerseniz sizi tekrar geri dünyaya göndermeyeceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere bu son ayeti kerimemiz Tahrim suresi sekiz numaralı ayeti kerime. Bunu tekrar ediyorum. Tahrim suresi sekiz numaralı ayeti kerime yirmi sekizinci cüzde. Bunu bir de kendi kendinize evde okuyun, bu ekranları kapattıktan sonra deyin ki hoca bize bir ödev verdi. Tahrim suresi sekizi bir okuyalım bakalım. Ne diyor? Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, samimi bir tevbe ile Allah'a dönün. Ey iman edenler, bakın kafirlerden, münafıklardan bahsetmiyoruz. Ey iman edenler, samimi bir tevbe ile Allah'a tevbe edin. Tubu ilallahi tevbeten nasuha. Hazreti Ali'ye soruyorlar. Günahkarım, ne yapayım? Tövbe et diyor. Ama yine arkasından aynı günahı işledim. Bir daha tövbe et diyor. Aynı günahı bir daha işledim. E bir daha tövbe et diyor. E bir daha işledim aynı günahı diyor. Diyor ki bir daha tövbe et. Eğer Allah'ı ve tövbeyi alaya almıyorsan güzel. Eğer tövbe ediyorum deyip de dini alaya alıyor isen şayet bunun faturası ve vebali çok ağır olur. Kıymetli müminler, nefsinize yenik düşmeyin. Hazreti Ömer gibi ara sıra oturduğunuz koltuklardan kalkın, gidin mezarlık ziyaretleri yapın. O köyünüzden ölen, anı şanı yerlere sığmayan adamlarını bir görün. Kendi akrabalarınızdan ölenleri bir görün. Avrupa'da yaşıyorsanız şayet buralarda da Müslüman mezarlıkları var. Veya bizi ta Avustralya'dan, Kanada'dan, Amerika'dan, Latin Amerika'dan dinleyenler, Afrika'dan dinleyenler varsa onlara söylüyorum. Gidin mezarlık ziyareti yapın. Orada ölmüşleri bir görün. Sonra biz de aynı bu yollardan geçeceğiz. Biz de bir gün buraya geleceğiz deyin. Ama tövbenizi sağlam yapın. Asa rabbukum en yukaffira ankum seyyiatikum. Umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter. Ve yudkhilkum cennetin tecri min tahtihel enhar. Altından ırmaklar akan cennetlere sizi koyar. Yevme la yukhzillahu nebiyye vellezine amenu ma'ah. O günde Allah peygamberini ve iman edenleri asla mahcup etmeyecektir. Değerli müminler, Allah Celle Celaluhu diyor ki Asa rabbukum en yukaffira ankum seyyiatikum. Allah umulur ki kötülüklerinizi affeder ve sizi altından ırmaklar akan cennetlere koyar. Allah o gün peygamberini ve ona iman edenleri asla mahcup etmeyecektir. Nuruhum yes'a beyne eydihim. Onların amellerinden kaynaklı nurları önlerinden gidecektir. Ve bi eymanihim yekuluna rabbena etmim lena nurana veğfir lena inneke ala kulli şeyin kadir.
Onların önünden ve sağlarından amellerinin nurlarıyla aydınlatıp gider de ey Rabbimiz nurumuzu bizim için tamamla, bizi bağışla çünkü sen her şeye kadirsin der. Rabbena etmim lena nurana. Ya Rabbi o nuru bizim için tamamla. Vaghfir lena, bizi bağışla. Değerli müminler, ben geldim sizden özür diledim. Benim adıma güzel bir şey. Ama siz de benim özrümü kabul ederseniz şayet bunun adı bağışlanmadır. Ben size geldim, özür diledim, siz beni bağışladınız. Allah'a elimi açtım, tövbe ettim. Karşılığında ya abdi gafartu lek, ya ey kulum ben seni affettim, bağışladım derse bundan daha büyük bir devlet, bundan daha büyük bir zenginlik, bundan daha büyük bir makam yoktur. Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi bağışladığı, affettiği, günahlarını örttüğü kullarından eylesin. Allah Celle Celaluhu hepimize tövbeyi nasuh eylesin. Tövbeyi nasuh arkasından tekrar edilmeyen o günahlar demek. Tekrar tekrar günahlardan e, efendim tekrarlaması yok. Tövbe-i nasuh, günahların üstüne kırmızı çizgiyi çektik. Artık Rabbimize dedik ki ya Rabbi o yaptığımız hatalar mazide kaldı. Bundan sonra bu kul senin mağfiretine muhtaç. Allah hepimize o rahmetiyle muamele eylesin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.